Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Günümüzün hızla gelişen inşaat sektörü her geçen gün daha büyük ve daha karmaşık yapılar inşa etmeyi mümkün kılıyor ve bu karmaşık yapıların estetik, güvenlik, sürdürülebilirlik ve fonksiyonellik açısından büyük bir titizlikle tasarlanması gerekiyor. Peki mimari yapılarda estetik mi daha önemli, güvenlik mi?
Yapılarda hem estetik önemlidir hem de güvenlik önemlidir. Yaşadığımız acı tecrübelerden dolayı 6 Şubat depremi ve son yangın felaketinden dolayı güvenliğin ne kadar önemli olduğunu ve bizim nasıl önlem almamız gerektiğini bir kez daha acı tecrübe olarak anlamış olduk. Estetik zaten önemli, insanız sonuç olarak ve bu dünyada gözümüzün de bize bir şey katması ve psikolojik anlamda bizi tatmin etmesi gerekiyor. Gerek yaşadığımız alanların gerek ofislerimizin. Çünkü yaşadığımız alanlar bizim kimliğimiz ve bu kimliği de en iyi şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Bu bir ticari bir kaygı da taşıyabilir ofislerde. Benzeri konutlarda da keza aynı şekilde bizim hem yaşamımızı anlatmalı hem de bizden bir şeyler taşımalı. Bu yüzden estetik de önemlidir.
Tarihi yapılarında farklı dönemlerden ve medeniyetlerden gelen mimari unsurların birleşimini yansıtan Türkiye, modern mimarisiyle de estetik ve güvenliği ön planda tutuyor.
Ülke olarak normal şartlarda estetik kaygısı olan ve bunları çok iyi icra edebilen bir milletiz. Hem sanatçılarımız olsun hem zanaatkarlarımız olsun bu konuda özellikle mimari anlamda fazlasıyla tatmin edici ürünler yapıyorlar. Çünkü dünyaya da mal olmuş çok ciddi tasarımlarımız var. Biz de bu tasarımcılar arasında zanaatkar değil belki de sanat kısmında yer alıyoruz. Ama genel anlamda yaşanan ekonomik durumlardan ve belli başlı kaygılardan ve hayat meşgalesinden dolayı insanlar bunu geri plana itebiliyorlar. Pandemi döneminden sonra tercih sebebi olan az katlı ve bahçeli yapılardan dolayı insanların yaşam alanları bir nebze büyüdü. Büyürken de aynı zamanda estetik kaygıları da arttı. Çünkü evde daha fazla vakit geçirmeye başladılar. Bu estetik kaygılarının yanı sıra ülke olarak sorduğunuz zaman biz zaten estetik anlamda belli başlı oranda tatmin edici eserler de yapıyoruz. Birçok noktada da iyiyiz. Ama bunları makul oranda ve doğru teknikle uygulanması gerekiyor. Bunlar için de mimarlar var zaten. Özellikle ülke açısından baktığınız zaman zaten zengin bir toplum olduğumuz için gerek kullanılan ahşapların ülkemizden tedarik edilebilmesi, gerek bunların sürdürülebilirliği, gerek mermer olsun ve birçok anlamda yapı malzemelerinin birçoğuna zaten biz burada sahip olabildiğimiz için tasarım konusunda mimarların eli çok güçlü. Eğer ki kullanıcı doğru anlamda kendini ifade edebilirse çok güzel tasarımlar ortaya çıkabiliyor.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.